Evet, sayfa yirmiden devam ediyoruz. Ee, yukarıda bilgilere bakalım. İkizkenar üçgeni biliyorsunuz. Ee, iki kenarı, iki kenar uzunluğu eşit olan üçgenlerdir. Ee, burada bu B B demiş. Şuradaki taban açıları da ne olmak zorunda? Aynı uzunlukların ucundaki açılar da e, birbirine eşit olmuş oluyor. Bunu bildiğiniz bir özellik. En çok e, kullanacağımız üçgenler ikizkenar üçgen, eşkenar üçgen, dik üçgen, bunları çok iyi bilmemiz lazım. E, daha sonra zaten ayrı başlıklar altında işleyeceğiz. Eşkenar üçgen, e, üç kenarı da birbirine eşit. Üç kenarı da birbirine eşit olunca açıları kaçar derece oluyor? altmışar derece oluyor. İkizkenar üçgen ve eşkenar üçgenle ilgili birkaç tane burada soru var. Bakalım ne demiş birinci soruda. Ee, şurada bakın şu verilenleri burada işaretlemiş. Bu çizgi, bu çizgi, bu çizgi, yani B E E C'ye eşit, E C D D C'ye eşit demiş. Hemen başlıyoruz. Tepe açısı yüz derece ise yüzden yüz seksenden yüzü çıkartınca seksen, yani şu açılara ne kalmış oldu? kırk kırk şu açıları yazdık. Şu iki açının toplamı kırkmış. Hemen şuradaki bakın şunları sonra yazıyoruz. Önce buradan yüzden başladım. Bunun kırk kırk olduğunu buldum. Sonra şu üçgene bakıyorum. İki iç açının toplamı, iki iç açının toplamı şuradaki dış açıyı verecek. Bu dış açı kırk derece olduğuna göre bu da ikizkenar üçgense bu açılarda yirmi ve yirmi olmak zorunda. Bunlara dikkat. Önce kırk ve kırkı bulduk. Şu üçgenden sonra yirmi ile yirmiyi bulduk. E daha sonra şunu da açıortay verdiği için şu açıda yirmi derece oldu. Ee, bize de büyük üçgeni sormuş. Ee, onu da ister şuradaki üçgenden e, yirmi, kırk, altmış, bu açıya da ne kaldı? yüz yirmi derece kalmış oldu. Zaten B A C açısını sormuş. İkinci soruya bakalım. Dikkat ediyoruz, okuyoruz, iyi okuyoruz. Ee, A B C eşkenar üçgen demiş. A B C büyük olan üçgen eşkenar üçgen demiş. altmışı şuraya yazdım. Ee, şu açı yirmi. Buraya ne kaldı? kırk kaldı. Şuradaki ikizkenar üçgende tepe açısı kırk derece olan üçgenin taban açıları ne olur? yüz seksenden kırkı çıkardık. yüz kırk, yani bu açılarımız yetmiş yetmiş oldu. Ee, daha sonra x'in de ne olduğunu buluyoruz. on olduğunu nereden buluyoruz? altmışla şu x'in toplamı neyi verecek? yetmişi verecek. iki iç açı, bir dış açıya eşit. Şu üçgende, şu üçgende iki iç açı dış açıya eşit olduğuna göre x'e de ne kalmış olacak? on derece kalmış olacak. Üçüncü soruya bakalım. Yine eşkenar demiş ve şu uzunlukla şu uzunluk eşit. Bakın şununla şunun eşitliğini vermiş. Ben şu da Bunlara eşit. Bu da eşit, bu da eşit, bu da eşit. Bu da bunlara eşit olduğuna göre şu üçgen ikizkenar üçgen çıkıyor. Çünkü bu iki uzunluğu eşit olduğunu biz kendimiz biliyoruz. Nereden? Bu üçgenin üç kenarı da eşit olduğundan. Bir de bu buna eşitse, yani B C ile D A'nın eşit olduğunu vermiş. Öyle olunca şu üçgenin ikizkenar üçgen olduğunu gördük mü? İş bitiyor. Burası altmış, altmış, altmışı yazdık. Daha sonra yetmiş olduğu için şuraya yetmiş yazdım gördüğünüz gibi. yetmiş, yetmiş. Buraya da kırk kaldı. Hangi açıyı sormuş? D A C açısını sormuş. altmış artı kırk yani yüz derece olmuş oluyor. Dördüncü soruya bakalım, biraz daha yaklaştıralım. A B C üçgen demiş. Bakın dikkat, altını çizmişiz. A C B C'ye eşit. A C B C'ye eşit. Yani büyük olan üçgen de bir ikizkenar üçgen. Burada şu küçük üçgen ikizkenar üçgen, onu vermiş. Üstüne çizmiş ama A C ile B C'nin de ikizkenar üçgen olduğunu biliyoruz. Yani bu açı yetmiş ise şu açı da yetmiş olacak ve bu iki açının iki açı kaçar derece olacak? otuz beş, otuz beş olacak. Önce bunların otuz beş olduğunu bulduk. yetmiş, yetmiş daha yüz kırk. Geriye buraya ne kaldı C açısına? Büyük üçgene bakıyoruz. kırk derece kaldı. Bu ikizkenarlıktan dolayı da bu kırk ise bu da kırk derece oldu. Yine şu taradığım üçgende görüyorsunuz, şuradaki şu küçük üçgende iki iç, bir dışa eşit, iki iç açı, bir dış açıya eşit, otuz beş artı x. kırk ise x de beş derece olmuş oluyor. Evet, sayfa yirmi birden devam edelim. Ee, özelliğimiz, herhangi bir özelliğimiz yok. İkizkenar üçgen işte, ee, ya da ne varsa sorularda kullanalım. Bakın ne vermiş, ne kullanalım. Şimdi iyi bakın, çok basit soru tipi. yetmiş dereceyi vermiş. Şuna A dedim, bu da A oldu. İkizkenar üçgen var burada. Buraya B dedik, bu da B oldu. Burada da başka bir ikizkenar üçgen var. Bu ikizkenar, bu da ikizkenar. Bunların açıları aynı olacak diye bir kural yok. Bu küçük bir ikizkenar, bu daha büyük bir ikizkenar üçgen olabilir. Büyük üçgene baktığınız zaman üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen ise A artı B artı yetmiş yüz seksen ise A artı B'ye ne yazdım? yüz on derece yazdık. Ee, bir de şurada A artı B artı X var gördüğünüz gibi. E, A artı B'nin yüz on olduğunu bulduk. yüz on ise şuradaki açıya da ne kalmış oldu? yetmiş kalmış oldu. X'imiz de ne çıktı? yetmiş derece çıkmış oldu. İkinci soruda aynı mantıkta bir soru. İyi bakın. Yine basit bir soru. İyi anlamaya çalışın. Şu A, A dedik, B, B dedik bunlara. Şimdi şu açının seksen olması ne demek arkadaşlar? Bu açı seksen ise şu B ile C'nin toplamı B açısıyla C açısının toplamı yüz derecedir. Neden? Büyük olan üçgende iç açıların toplamı A açısı seksen ise B açısıyla C açısının toplamı yüz derece olmuş oldu. Şuraya yazalım. Şu yüz derece. Şu ikisinin toplamı. Şimdi şuradaki şu üçgenin iç açılarını toplasam ne var? iki A var, iki B var, bir de B ile C var. İki tane üçgenin iç açıları toplamı kaç derece eder? üç yüz altmış derece eder. O zaman iki A artı iki B artı yüz derece kaç olur? üç yüz altmış olur. üç yüz altmıştan şu yüzü çıkardığınız zaman iki yüz altmış derece. Bunu buradan yazdık. Yani bunun değişik yolları var yine, düşünüp başka türlü de bulabilirsiniz. Yani başka türlü dediğim şuraya mesela yüz seksen eksi iki B yazıp şuraya yüz seksen eksi iki A yazıp büyük üçgenden yine iki A artı iki B'nin iki yüz altmış olduğunu bulursunuz. iki A artı iki B iki yüz altmış ise A artı B yüz otuzdur. E şunun toplamı yüz seksen olduğuna göre bununla bunun toplamı yüz otuz ise buna da ne kalmış olur? elli derece kalmış olur. Üçüncü sorumuza bakalım hemen. Ee, nereden başlamışız? Yine bakın yine A C B C'ye eşit diyor. Bakın dikkat edin. A C B C'ye eşit diyor. Hemen şuradaki küçük ikizkenar üçgende şu açıya x dedim. Bu da x oldu tabi dolayısıyla. Şimdi şu açı, şuradaki şu taban açısı nedir arkadaşlar? B açısı x artı yirmi bir'dir. B açısı A açısına eşit. Nereden eşit? Büyük olan üçgen de ikizkenar üçgen. Onun için şu açıya da ne yazdım gördüğünüz gibi x artı yirmi bir yazmış olduk. Bunlara x, x deyince şu açı x artı yirmi bir oldu. Bu açı da x artı yirmi bir oldu. Üçgenin iç açıları toplamı üç x artı yirmi bir yüz seksen, üç x yüz elli dokuz, e, x'imiz elli üç çıkmış oldu. X elli üç ise B A C açısını sormuş. B A C D x artı yirmi bir, elli üçe yirmi bir eklerseniz yetmiş dört olmuş olur. Gelelim dördüncü sorumuza. Yine e, bir ve ikinci sorudaki gibi basit bir soru. Eşitlikleri vermiş. Bu buna eşit, bu buna eşit falan filan dedik. E, şurası A A, şurası B B yazdım bunlara. E, sonra bu x olduğuna göre şu açıyla şunun toplamı A'yı verdiğine göre şu açıya ne yazdık hemen? A eksi x olduk. İki iç bir dışa eşit. Ona dikkat ediyoruz. Şu açıya A eksi x yazdık. Büyük üçgende de sekseni vermiş. Şu tepe açısı şurası seksenmiş. Topladığım x artı a artı b yüz seksen. Şuradan bir denklem buldum. yüz seksen olarak bir de en büyük üçgende iç açılarını topladım. A var, B var, eksi x var. O da yüze eşit. yüz seksenden sekseni çıkartınca yüz kaldı B ile C'nin toplamı. Buradan gördüğünüz gibi bize sorulan x, onun için aşağıdaki denklemi eksiyle çarpınca ee, A ile B birbirini şu A'lar B'ler götürüyor. iki x oluyor eksiyle çarpınca.
seksen kalıyor. iki x seksen ise x'imiz de kırk derece olmuş oluyor.